Selam kendim video yap izleyicileri. Şimdi elimde eski bir model kol saati var. Benim daha önceden çok öncelerden aldım, 8 yıl önce. Şimdi kol saatleri akıllı olduğu için belki bunun ayarlamasını hatırlamayanlar ya da unutanlar ya da eski klasik saat kullanıp ayarlamak isteyenler olabilir. Bu yüzden kısa bir video çekimi yapacağım saatle ilgili. Saati şöyle basitçe tanıtacak olursak, baş parmağın olduğu yer kronometrenin dakika kısmı. Bu 30 dakikalık bir süre veriyor bize. Alt kısım orta, yani saatin normal saniyesi. Şu hemen parmağımın ucundakisini ibrede haftanın günlerini, pazartesi, salı, çarşamba, onları anlatıyor. Altta da işte şu anda 25 yazıyor. Bu da ayın günleri, ayın 25'i, 26'sı gibi. Şimdi ayarlama yapmak için ilk başta ortadaki pini iki sefer çektiğiniz zaman tık tık sesini duyarsınız zaten. Normal saatin ayarını yapabilirsiniz. İşte saat şimdi kaç? Örnek 20, 20:57. Ayarladıktan sonra tamamen ileri itin. Zaten saniye kısmında hareket etmeye başlar. Şimdi burada genelde kafa karışıklığına sebep olan haftanın günleri ve takvimin günlerini karışması. Burada ortadaki pini bir sefer dikkat ederseniz ince şekilde tık sesini duyduk. Az geriye geldi. Şimdi elimin baş parmağımın, işaret parmağımın aşağı doğru yönüne çevirdiğiniz zaman dikkat edin. Takvim günü atacak. Bakın. Bugün de ayın 3'üydü galiba. Hemen şuradan 3'ünü ayarlayalım. 2, 3'ü. Şimdi bu sefer de tam gene işaret parmağımı yukarı yönüne doğru çevirdiğiniz zaman haftanın günleri ibresi değişir. Bugün de günlerden pazar, Friday Cuma'ya geldi. Saturday cumartesiye geldi. Pazar. İşiniz bittikten sonra kapatın. Saat tekrar çalışmaya başlar. Burada bir de yapmamız gereken hani kronometrenin nasıl çalıştığını anlatayım. Üstteki işaret parmağımın olduğu tuşa bastığınız an zaten uzun çubuk ibre var. İbreyi görürsünüz. Şimdi bastığım an kronometre saymaya başladığında Bakın zaten saniye hareket etmeye başladı. Bu 30 dakikaya kadar size zaman kazandırır. Varsa kronometre işinizi görür. Alttaki tuş, en alttaki yeni işaret parmağımla bastığım zaman bu süreç sıfırlar. Şu anda da sıfırlandı. Bunun dışında bunun ekstra bir şeysi yok. Güzel ama klasik saatler. Kimin ne zaman ihtiyacı olacağı belli olmaz. Ben kısa bir video anlatmak istedim. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.